Ayakta kalan son oyuncu.
Yarıya 40 verdim.
Yo, midde bitmiş.
Ne?
Pardon, midde hepsi.
Yok.
Eli al bıç. Eli al bıç.
O bıçağın gözüne sokar.
Raze öldü.
Ben niye küfür ediyorum lan durduk yere?
Bir düşman.
Valorant DC kanalına hoş geldiniz. Battle Pass bitti. Yenisinin gelmesine 7 gün var. Tabii ki ben bu videoyu atarken 6 günü kalmış olacak. Reyna karakteriyle karşınızdayım. Umarım video hoşunuza gider. Şimdi videomuza geçelim. Oğlum sen girip kursan ne yapıyorsun burada?
Oğlum Spike ne ara bana geldi ya?
Bir düşman kaldı.
Kur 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 kur.
Hop yukarı. Dolduruyorum.
Phoenix. Ya Phoenix şu alevi düzgün.
Spike yerinde.
Birader ben alev atalım çok oldu. Onu görmüyor musun sen şimdi orada?
Ne?
Silah yok değil mi? Evet, bunun silah yok abi gördüğüm kadarıyla.
B'de düşman var. Dolduruyorum.
Baya baya öldü bu.
Kardeşim hepsini değişiyorsunuz, iyi güzel de. Mal yanlış yere attı onu, yanlış yere attı onu.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Silahını al, silahına bak. Spektresi var galiba. Long'da kalmış adam, long.
Penceredeydi lan en son.
Long'a döndü.
Aga be. Şimdi buraya nasıl gireceğiz?
Allah duvar attı.
Hedef yerde.
Ne görecekler?
Spike taşıyıcı.
Gözlerini kapatalım. Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Long'da.
Yarıya 40 verdim.
Yo, midde bitmiş.
Ne?
Pardon, midde hepsi.
Yok.
Eli al bıç. Eli al bıç.
O bıçağın gözüne sokar.
Raze öldü.
Ben niye küfür ediyorum lan durduk yere?
Bir düşman kaldı.
Ha?
Tek tabanca.
Ver lan bıçağı, ver lan bıçağı.
Titriyecekler.
Dolduruyorum.
Hadi kardeşim, hadi kardeşim, bizde bu, bizde bu.
Kör ahmaklar. Kör ahmaklar.
Mid mid.
Sıkıntı yok kardeşim, sıkıntı yok. Bu el bizde, bu el bizde.
Phoenix burada, yakın.
Spike yerinde.
Gitme.
Hop yukarı.
Bir düşman kaldı.
Phoenix neden geç kuruyorsun bu amına koyayım Spike'ını seni ya?
Aga be.
Oğlum adam instalock attı diye sövdünüz mü? Adam Reyna'yı hemen kilitledi diye sövdünüz ya oğlum adamı.
Kitlemedim kanka, dedim ki neden hemen
Arka geliyor.
Yakıştıramadım.
Ulan kolsuzluğun tutmuş, onu gördük. Portaldan geçtiler. Portal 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 portal.
Dikkat dikkat. Bir düşman kaldı.
Öldü.
Kardeşim bütün takım ölmüş.
Reyna kuracağım mı?
Kardeşim sakin ol, daha yeni girdik map'e.
Spike yerinde.
Tamamdır bu.
Deniz çık, Deniz çık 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 çık.
Dikkat! Niye şimdi artık?
İşte.
Manyak bu ha.
Beşli bela.
Otur şuna.
Phoenix bekle kanka. Flash'ını at çıkalım varsa. At flash at çıkalım. Şuradan salla.
Kanka onu bana sal ya.
Bir düşman kaldı.
En son B Heaven.
Ne görecekler?
Windows ne diyorsunuz orası işte.
Sonucu nerede abi sonucu?
Ya bu amına kodumu bir için E'sini nasıl uzağa atıyoruz? Bu ne ya?
Bir şey soracağım. Bizim şeyin, bizim bomba niye orada bomba?
Bir hiç oynayan yok mu hiç ya hayatında?
Bence çok sevdirmek.
Tertemiz.
Oğlum şey.
Geber.
Ne olacak şimdi?
Jet kanka geri dönek şeyde. Şuna bak gerek.
Spike bende.
Koruyan Jet.
Ho ho ho.
Bir düşman kaldı.
Uy.
Deniz gir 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 gir.
Gözlerini kapatalım.
Gir kur.
Ne görecekler ki?
Kankam atma amacı ne? Zaten girmişiz.
Kardeşim görev var, görev.
Spike yerinde.
Tamam çık ben.
Hop yukarı.
Aa ejder yerde benim ejderimden var.
Sen ne oluyor?
<laughs>
Bakayım senin. Aha kapattı lan.
Zavallı.
Kanka ben gelemiyorum ya. Aman koyayım ben geri dönüyorum.
Bir düşman kaldı.
Kardeşim karşı takım öldü zaten ya. O toplasan ne olur, son el zaten.
Ya kankam şuraya kırsana ya.
Nerede?
Spike yerinde.
Tamam, o da orada zaten bitti.
Ya kankam sal bana, sal bana, sal bana.
Tertemiz.
Her türlü muhalefetliyim ya.
Yeter. Bir düşman kaldı.
İyi uykular.
Benim gibi oynayan var mı ya?
Ne görecekler ki?
Kardeşim rushla rushla rushla.
Hepinizi yakmam mı lan?
Senin için.
Ha? Yak, yan.
Tertemiz.
Aga be.
Beni siksen beni yak.
Ayakta kalan...
Lamba lan.
Gözlerini kapatalım.
Ne diyecekler sana?
Ne oluyor lan? Aga ne oluyor aga?
Spike A'da düştü.
Spike A'da görüldü.
Bir düşman kaldı.
O kesin kaçtı, kesin kaçtı.
Tertemiz.
Lambada jet var.
Böcek.
Ben dalıyorum.
Spike yerleştirildi.
Dalamıyorum.
Dolduruyorum.
Rush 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 rush.
Geriye mi alsam ben?
Dur git git.
Bir düşman kaldı. Ne görecekler ki?
Ben çözeceğim, ultim geldi. Yarıda bırak.
Tamam.
Sağ ol.
Allah'ım senin
Aga be.
Yapalım ya.
senin ben ananı sikeyim.
Kardeşim siz orada deşiyorlar galiba.
Spike A'da düştü.
Kankam deşmek ya. Kanka sağ tarafta Omen var.
Bir düşman kaldı.
MVP GG.
Savunucular kazandı.
Nefes almıyorlar mı? Şahane.
Valorant'ın bu bölümlük bu kadar. Umarım video hoşuna gitmiştir kankam. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakal.